Özgürlüğün, sevdanın, vatanın yankısı vardır. Atatürk bu ezgiyi her dinlediğinde insanın özgürlüğe olan özlemini duyardı. Atatürk güçlü bir devlet adamı olduğu kadar yüreği insan sevgisiyle dolu bir liderdi. Bülbülüm Altın Kafeste isimli türküyü seslendirmek üzere solistimiz Gönül Özdemir'i alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Bülbülüm altın kafeste, aman bülbülüm altın kafeste, aman öter aheste, aheste, öter aheste, aheste. Ötme bülbül yarim hasta, aman ötme bülbül yarim hasta, aman hasret kaldım sevdiğime, hasret kaldım sevdiğime. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Bülbülleri har ağlatır, aman bülbülleri Har ağlatır, aman aşıkları yar ağlatır, aşıkları yar ağlatır. Ben feleğe neylemişim, aman ben feleğe neylemişim, aman beni her bahar ağlatır, beni her bahar ağlatır. Sana dayanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Ben sana dayanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam.
bin dokuz yüz on dokuz. Bir milletin umudu sönmüşken bir ışık doğdu Samsun ufkunda. O ışığın adı Mustafa Kemal'di. Anadolu ayağa kalktı. Kars'tan, Erzurum'dan, Azeri yurtlarından sesler yükseldi. Ve o gün doğan ses bir halkın kalbinde ezgiye dönüştü. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askerin, milletin bayrağınla çok yaşa. Şimdi o ezgiyi aynı coşkuyla, aynı minnetle koromuzdan dinleyerek konserimizin ilk bölümünü sonlandıracağız. İkinci bölümde yurdumuzun çeşitli bölgelerinden derlenen birbirinden güzel türkülerle görüşmek üzere. Koromuz sizlerle.
Sağdan sola, soldan sağa, alda bayrağı düşman üstüne. Cepede sümbüller ayna gibi parlıyor. Cepede sümbüller ayna gibi parlıyor. Azeri Türkleri bayrak açmış bekliyor. Azeri Türkleri bayrak açmış bekliyor. Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, alda bayrağı düşman üstüne. Parlayan yıldızı alemi tendir eder. Parlayan yıldızı alemi tendir eder. Cumhuriyet bayrağı semalar içre süzer. Cumhuriyet bayrağı semalar içre süzer. Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, alda bayrağı düşman üstüne. Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, alda bayrağı düşman üstüne.